Sarı altın olarak da bilinen buğday hasatı Çukurova'mızda geçtiğimiz hafta lokal olarak başlamıştı. Bugüne gelindiğinde son hızıyla başladı ve buğday hasatı devam ediyor. Ancak üreticilerimiz sezon içerisinde 2025 yılında önce kuraklık, sonra zirai don, ardından aşırı yağış derken dolu zararıyla karşılaştı ve özellikle dondan dolayı da birçok buğday ekim alanı sökülmüştü. Şimdi günümüzde hasatın yapıldığı şu günde üreticilerimiz buğdayda tedirgin bir bekleyiş içerisinde. Neden? Çünkü üreticilerimiz bu seneki iklimsel olumsuzluklardan dolayı buğdaylarda yeterince hasat zamanı rekoltenin düşük olduğunu görüyoruz ve %30 ila 50 arasında yapılan hasatlardan dolayı buğdaylarda bir verim kaybının olduğunu buradan söyleyebiliriz. Buna ilaveten hasatı yapılan buğdayımızın 2025 yılında bölgelere göre değişmekle birlikte Türkiye'de yaklaşık 1 kilogram buğdayın maliyetinin 16 lirayla 17 lira arasında olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Üreticinin 1 kilogram buğdayda eline geçmesi gereken fiyatın 20 lira olması lazım. Yani bu sene 2025 yılında 1 kilogram buğdayı üretici 20 liradan aşağıya satmaması gerekiyor. Buradan Tarım Bakanlığı'na, Toprak Mahsulleri Ofisi'ne çağrı yapıyorum. İthalat sevdasından vazgeçin. Her yıl 10 milyon tonun üzerinde ithalat yapacağınıza gelin yerli ve milli üreticilerimize destek verelim. Bir an evvel 1 kilogram buğdayın fiyatının 20 lira ve üzerinde açıklanmasını sağlayın.